Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu videoda sizlere e, diş ipi e, kullanımından bahsedeceğim ve e, farklı birkaç ürünün karşılaştırmasını yapmak istiyorum. Öncelikle klasik diş ipinden başlayalım. Yıllarca bu vardı. Başka diş ipleri yoktu zaten ve hastalarıma hep bu diş iplerini önerdim. Çünkü diş ipi çok önemli. Bununla ilgili pek çok video paylaşmıştım. Diş fırçası, diş macunu, diş ipi ve ağız gargarası olmadan komple etkili bir ağız bakımı sağlayamıyoruz. Bu çok açık ve net. E, detaylarını merak edenler diğer videolarımı izleyebilirler. E, bu videoda sadece e, diş ipi ile ilgili bir e, ürün karşılaştırması yapacağım. E, bir de güncel, yani daha yeni çıkan, belki son bir iki yıl içerisinde e, kullandığımız bazı ürünler var. Bunlar da dental kürdan ya da diş kürdanı olarak geçiyor. Şimdi yeni ürünlerle başlayalım. Ben bunları aslında çok sevdim. Bunların kullanımını. Çünkü bir defa kullanımı daha pratik. Çünkü bir sapı var. Sapından tutuyorsunuz ve küçük dar bir alanda pek çok dişin arasına girerek bu diş iplerini kullanabiliyoruz. Yani kullanımının biraz daha pratik olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir de arka taraflarında tabii bir sap kısmı var ve bu da e, diş fırçasıyla tam olarak gideremediğimiz e, bakteri plaklarını diş üzerinden e, kazımaya yarıyor. Yani şu şekilde bunu dişiniz e, farz edin ve dişinizin üzerindeki artığı bu şekilde kazıyarak da temizleyebiliyorsunuz. Tabii burada e, bir e, detay gözümüze çarpıyor. Örneğin şu yeşil olan ürünün bu kazıyıcı kısmına dikkat ederseniz daha bir kıvrımlı. Bu kıvrım daha pratik. Şuna dikkat edelim. Bu, bu beyaz renkli diş kürdanının sap kısmı düz. Şimdi kıvrımlı olması buna bir artı daha kazandırıyor. Çünkü kıvrım sayesinde dişlerimizin iç kısımlarını, yani dış kısımlarını, ön kısımlarını değil, iç kısımlarını bu kıvrım sayesinde daha rahat temizleyebiliyoruz. Ee, bu düz olan kısımla özellikle alt dişlerimizin iç kısımları, dile bakan kısımlarını temizlemek e, mümkün olmuyor. Yani en azından benim tecrübelerime göre mümkün olmadı. Bu nedenle e, şu diş kürdanlarını sevdim. E, uç kısımlarındaki, sap kısımlarındaki kazıyıcı kısımları sevdim. Oldukça pratik olduğunu düşünüyorum. Hastalarıma da öneriyorum bunlardan. Eğer diş kürdanı seçecekseniz bu yeşil renkli, ucu daha kıvrımlı olan diş kürdanlarından seçebilirsiniz. Tabii e, bu beyazın başka bir avantajı var. Bu beyazın ip kısmını daha yumuşak yapmışlar. Bu bir avantaj. Çünkü özellikle ilk defa diş ipi kullanıyorsanız iki diş arasından bunu geçirirken böyle pat diye geçiyor. Çok kolaylıkla geçmiyor tabii diş ipleri. Orada bir iki diş birbirine sıkıca temas ediyor çünkü. Birbirine sıkıca temas eden iki dişin arasından geçirirken tecrübesizseniz diş etinize böyle pat diye girip diş etinizi kesme ya da diş etinize zarar verme, yaralama e, riskiniz olabilir. O yüzden belki başlangıç için böyle ipi yumuşak olan bir e, diş kürdanı kullanmak daha avantajlı. Ama bunun sap yani kazıyıcı kısmının çok iyi olmadığını söyleyebilirim. Kazıyıcı kısmı çok iyi, çok fonksiyonel, çok işe yarıyor. Daha rahat tutuluyor e, elde, daha manipülasyonu kolay. Ama bunun ip kısmı tabii biraz daha sert ve keskin. E, tecrübesiz kullanıcılar bunu kullanırken diş etlerine geçici zararlar verebilirler. Tabii kalıcı zarar vermezsiniz. Çok uzun süre yanlış kullandığınızda kalıcı zarar da verebilirsiniz. Ama bir iki kere e, hata yapmanız kalıcı hasara neden olmaz. O yüzden e, geçici hasarlar olacaktır tecrübesiz ellerde. E, bir de son olarak klasik geleneksel diş iplerinden bahsedelim. Elbette yıllarca bu ürünlerden kullandık, önerdik hastalarımıza. E, bu ürünün en önemli avantajı da şu. Yani e, bu biraz daha kullanım için daha tecrübe gerektiriyor. E, ipi alıyorsunuz, parmaklarınıza doluyorsunuz ve şu boya getirerek e, iki dişinizin arasına girip böyle ileri geri hareketlerle, yani parmaklarınızı e, kullanarak, e, parmak becerinizi kullanıp e, yaparak kullanabiliyoruz. E, tabii bunlar daha yumuşak ve kayganlar kesinlikle. En önemli avantaj bu. Yani diş kürdanlarının ip kısmı kesinlikle gerçekten bir ip gibi yani. E, dikiş ipleri gibi. Yani e, kullanımın sırasında daha pürüzlü olduğunu hissediyorsunuz. E, bunlar kesinlikle daha kaygan, daha rahat araları temizleyen ipler. Ama tabii ki bunların bütçesi daha fazla ve boşa giden kısmı da daha fazla. Yani benim gibi e, olabildiğince sıfır atık üretmeye çalışan bir insan olarak ve bir hekim olarak e, boşa giden şeyleri çok fazla sevmiyorum ben. E, böyle bir ip kullandığınızda, parmaklarınıza doladığınızda, yani kullandığınız alan burası. Bu kadarcık alan kullanılıyor ve geriye kalan diş ipi boşa gidiyor, çöpe gidiyor ve tek sefer kullanılıyor çoğu zaman. Ee, hani bu yüzden boşa giden kısmını sevmiyorum. Ee, Daha pahalı bir ürün oluyor ve boşa giden daha fazla kısmı oluyor bu klasik diş iplerinin. Bu diş kürdanlarını belki birden daha fazla kez kullanabiliyorsunuz. Bu da en önemli avantajlardan birisi ve tabii ki daha ucuz ürünler. Böyle. Umarım faydalı olmuştur. Diş ipi kullanmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Çünkü diş ipi kullanılmadığında ağız bakımımız yüzde otuz eksik kalıyor. Yani bakterilerin yüzde otuzu, kırkı ağzımızda kalmış oluyor eğer diş ipi kullanmazsak. Sağlıklı günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.